Her şey bir işarete kaldı. Aynı tarafın yolcuları birbirlerine dayadılar sırtlarını. Aynı tarafın savaşçıları kalkalı bile olsa, kanlı bile olsa er geç yaklaşacaklar birbirlerine. Savaş başlamadan herkes bulacak gerçek yerini. Herkes biri dışında bir tek kişi savaş alanının tam ortasında her şeyi biliyor. Her şey onunla başladı, onunla bitecek. Tefo! Abi. Kız. Ee, biraz rahatsız. Onun dışında nasıl olayım? Tefo! Bil bakalım bugün ne öğrendim. Gel göstereyim. Gel. Birine. Yok abi, sağ ol, benim var. Bu iş için yok. Seç. Bir defa yardım istedim zaten, bir defa Bahar için. Gidiyordu, getir dedim. Ben yardım istedim. O ne yaptı? Getirdi mi? Getirdi. Getirdi. Beni de kendime getirdi. E ne oldu? Sesme sözüme. Ne yaptı ne biliyor anlamadım. Ama öyle bir şey yaptı ki... Bağır artık konuşmayacak benimle. Onu öğrendim. Niye? Çünkü pisliğin tekiyim ben. Onun gözünde. Ezele alkış. <laughs> Sonunda yaptı yapacağını. Ezele tebrik! Bugün ne öğrendim biliyor musun Tefo? Aşık olduğun kadın... ...sana öyle bir bakar ki... ...pislik gibi... ...çöp gibi... İşte o zaman ancak... ...aşarsın sınırı. Senle ben... ...bugün... Ezeli öldüreceğiz defa E denemedik değil. Cık, anlamadın sen. Arkadaşlar aksesuar. Bugün Ezeli senle ben öldüreceğiz. N nasıl? Onu yaptığı gibi. Zaaflarını kullanacağız. Onu öyle bir yerde yakalayacağız ki. Tek başına olacak. Selim. Abi. Hiçbir şey yapmıyordu. Öyle telefona bakmıyor falan. Şimdi telefon ediyor ama. Ezel. İyi misin? Bilmiyorum. Seninle konuşmam lazım. Bir karar verdin mi? Önce seninle konuşmam gerekiyor. Tamam. Neredeyse gelirim ben. Yok kimsenin olmadığı bir yer olsun. Neresi? Bir saniye. Pardon. Bir kağıt kalem alabilir Teşekkürler. Yazıyorum. Hangi köprü altı? Tamam bulurum herhalde. dediğin gibi oldu. ile buluşuyor. Gitti yeri öğreneyim ararım şimdi. Başlıyoruz Sefa. <laughs> Yakın dur Sefa. Bugün bir tek sana güveniyorum kardeşim. Anahtar. Ben de seninle geleyim mi? ister misin? Anahtar Kamil. Surat asmayın böyle. Ortada bir şey oldu yok. Şebnem, gelince pizza söyleyeyim mi? Söyleyelim. Neli? Tartışın aranızda.